Merhaba arkadaşlar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Bugünkü videomuzun konusu diz kireçlenmesi ya da dizinde sıvı tükenmesi, dizinde sıvı kaybı ya da kıkırdak hasarı olan bireylerde başlangıç düzeyde hangi egzersizleri yapabiliriz sorusunun yanıtını verecek. Birçok kişi hafif diz ağrısı ya da dizlerinden gelen sesler doğrultusunda hekime başvuruyor ve hekimde de söylediğim tanıları alıyor. Aslında bu tanıların hepsi ortak ve hepsi kıkırdak dokudaki harabiyeti gösteriyor. Erken dönemde harabiyeti artırmadan durdurabilmek için kalan kıkırdak doku etrafındaki dolaşımı artırarak kıkırdak dokunun kalitesini artırmaya yönelik bazı egzersizler var ve bu özel egzersizleri sizinle paylaşmak istiyorum. Egzersizler sırasında ben dumbbell kullanacağım. İsterseniz başlangıçta vücut ağırlığıyla yapabilir. İlerleyen dönemde illa dumbbell kullanmak zorunda değilsiniz. Su şişeleri de size egzersizler sırasında eşlik edebilir. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. Kireçlenme probleminin başlangıç aşamasındaysak önce yattığımız yerden kalça bölgesini uyararak başlamamız lazım. Bunun için yapacağımız en temel egzersiz köprü kurma egzersizi. Sizden ricam kalça kaslarınızı kasıp düz bir hat haline gelip yavaşça dönmeniz olacak. Kendimi çok çok fazla zorlamayacağım. Düz bir hatta gelip kalçamı kasmam yeterli olacak. Yine bu egzersizde birinci aşama bu şekilde iki bacağınızla birlikte ayaklarınız yerdeyken kalçayı kasmak olarak değerlendirebiliriz. Birazdan ikinci aşamayı da göstereceğim. Eğer artık bu egzersizi 10-15 tekrar çok rahat yapabiliyorsanız, 2-3 set yani toplamda 30 tekrarlara çıkabiliyorsanız bu egzersizin ikinci aşamasını yapacağız. İkinci aşamasında artık tek bacak köprü kuracağım. Bir bacağımı hafif yukarı kaldırıp kendimi yukarı alıp düz bir hatta gelip yavaşça geri döneceğim. Kendimi yukarı alıp düz bir hatta gelip yavaşça aşağı döneceğim. Bunu yaparken özellikle bacak arkası kısmı, uyluk arkası kısmı çok güzel hissedeceksiniz. 8-10 tekrar her iki tarafa da uygulayarak yine bu egzersizi de yapabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde hem arka uyluk kısmını hem kalça kısmını hissedeceksiniz. Erken dönemde bu kas gruplarının kuvvetlendirilmesi kireçlenmenin ilerlemesini engelleyebilir. Yine dediğim gibi 8-10 tekrar her iki tarafa da. İkinci aşamaya geçtiğinizde bu versiyonunu uygulayabilirsiniz. Yaptıktan sonra sizden ricam 45 saniye 1 dakika kadar dinlenip İkinci ve üçüncü seti tekrarlamanız olacak. Birinci versiyonu da olsa, ikinci versiyonu da olsa mutlaka dinlenme aralarına dikkat edin. İkinci egzersizimde artık elime bu şekilde dumbbellları ya da su şişelerini almam gerekiyor. Bunu ister bir sandalyeden otur kalk şeklinde, istersem de benim gibi serbest bir şekilde uygulayabilirim. Ellerimi ortada birleştirip ağırlıkları gövdemin önüne sabitleyeceğim. Sanki bir sandalyeye oturuyormuş gibi oturup kalkacağım. Dizlerimi çok aşağıya götürmeme gerek yok. Özellikle kireçlenme hastasıysam dizlerimle hafif bir bükülme yapıp doğruldum. Hafif bir bükülme yapıp doğruldum. Özellikle sırtımın durumuna dikkat edin. Kendinizi öne kapanarak yaparsanız bel ağrısından egzersiz yapamazsınız. Dolayısıyla sanki bir sandalyeye oturup kalkıyormuşçasına kalçamı arkaya doğru göndereceğim, doğrulacağım. Kalçamı arkaya doğru göndereceğim, doğrulacağım. Yaparken özellikle dizler içe ya da öne doğru yürüyorsa buna izin vermeyeceğim. Ya da bir tanesi dışa bir tanesi içe gidiyorsa izin vermeyeceğim. İstersem ayna karşısında yapabilirim. Dizlerim direkt olarak ortadayken sanki arkamda bir sandalye var ve ona oturup kalkıyormuşçasına egzersiz yapacağım. Erken dönemde yarım litrelik su şişeleri bile yeterli olur. Yeter ki vücudumuza ekstra bir kuvvet yükleyelim. Ama ilerleyen dönemde imkan varsa dumbbellların kilogramlarını artıralım ya da su şişelerin büyüklüğünü değiştirelim. Bunu da 10-12 tekrarla en az 3 set yapmamız gerekiyor. Yine setlerin arasında 45 saniye ya da 1 dakika dinlenebilirim. İkinci egzersizimde ben yine ağırlıklarla gösteriyorum ama dediğim gibi siz ağırlıksız da uygulayabilirsiniz. Kalça bölgesi ve dengeleme yeteneğimi artırmak istiyorsam hafif çöktüğüm pozisyonda yana doğru yürüyeceğim. İki adım sola atacağım, iki adım sağa atacağım. Hem diz çevresinin dengeleme yeteneğini artıracağım, hem kalça kuvvetini artıracağım. Ve bunu yaparken üst uyluk kısmını burada gösterdiğim alanı da çok güzel hissedeceksiniz. Bakın yandan gösterecek olursam ben bunu yaparken özellikle sırtımın bütünlüğüne çok dikkat ediyorum. Sizden de ricam aynı şekilde her sağa geldim 1, her sağa geldim 2 şeklinde içinizden 5'e kadar saymanızı isteyeceğim. 5'e kadar saydıktan sonra, yani 5 kez sağ tarafa geldikten sonra hafif doğrulacağım, bir dinleneceğim ve bu egzersizi de en az 3 set uygulayacağım. Sıradaki egzersizim aslında hem sırtımı hem bacaklarımı çalıştıracak. Şu şekilde ağırlıkları sırtımı sıkıştıracak şekilde yanlara alacağım. Bakın omuz hizamda kalacaklar. Bir dizimi karnıma çekeceğim, diğerini çekeceğim. Bir biri, bir diğeri. Hem sırtım, hem belim, hem karnım çalışacak. Özellikle çekirdek kaslarının kuvvetli olması burada gösterdiğim alanın Kireçlenme hastaları için çok önemli. Bunu yaparken eğer öne doğru kapanıyorsanız hareketi doğru yapmıyorsunuz anlamına gelir. Ağırlıklar öne düşüp kambur duruyorsanız yine aynı şekilde hareketi doğru yapmadığınız anlamına gelir. Sırtımı iyice sıkıştırdım. Gövdemi öne çıkardım. Dizimi karnıma çekerken sırtımı dümdüz bir hatta tutmaya çalışıyorum. Bu sırada süper bir şekilde karın ve çekirdek kaslar çalışacak. Her sağa geldiğimde yine 1, 2, 3 olacak şekilde sizden ricam 10 tekrarda bu egzersizi yapmanız olacak. 10 tekrarın sonunda bir dinlendim. Yine bunu da en az 3-4 set uygulamam lazım. Ve son olarak biraz bacaklarımızı yakacağız artık. Bunu nasıl yapacağız? Hafif çömeldiğim pozisyondayken ağırlıklar bir sola bir sağa hareket edecek. Sanki bir yere oturuyormuşum gibi. Bunu yaptığımda dizimin çevre bölgelerine çeşitli yükler binecek, farklı yönlerden stresler binecek. Bu sayede her yönden gelen strese dayanıklı hale gelecek diz eklemlerimiz ve kireçlenme ile ilgili problemler ortadan kalkmaya başlayacak. Bunu da her sağa geldiğimde 1, 2, 3 şeklinde yine 12'ye kadar yapacağım en az. 12'ye kadar yaptıktan sonra yavaşça doğrulacağım, bir dinleneceğim ve bunu en az 2 defa tekrarlayacağım. Bunu yaparken en büyük sorunumuz şu olabilir. Arkaya doğru oturduğum pozisyonda kamburumu çıkarıp ağırlığı bu şekilde önümde sallamayacağım. Dizimi tolere edebildiğim kadar bükeceğim. Benim için burası ise burada kalacağım ve gövdemle yapacağım. Yine hem çekirdek kaslarım çalışacak hem bacak ve kalça bölgesi. Bu egzersiz göründüğü gibi değil. Yapıp yapamadığınızı lütfen yorumlar kısmında bana belirtin. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Eğer sizin de dizinizde kireçlenme ya da sıvı kaybı problemi başlangıç aşamasındaysa mutlaka bu egzersizleri gün aşırı uygulayarak kalça ve bacak çevresindeki kasların güçlenmesine ve o bölgedeki dengeleme dediğimiz stabilizasyon yeteneğinin artmasına olanak sağlayın. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da direkt yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.